Bozuktu. Bir tek bu düzgündü. Bu renkler.
Hı, çok güzel.
Evet, bu benim hayalim. Şöyle çantasını da göstereyim.
Onun da kulakları öyle oluyor. Çok tatlı.
Peluş tarafı.
Mavi güzeldi ama.
Aslında gri de.
Mavi renk.
Arkadaşlar ya mavi almak çok istiyordum ama kısmeti sadece
Bir daha bir dene maviyi.
tamam. Sadece şu beyazlar bozuk değil.
Bir bak mavinin rengine bak ama daha çok yakıştı.
Diğerleri bozuk. Ama şimdi bozuk değil.
Evet, mavi açtı. Bana bak. Ayşe, mavi yakıştı.
Gri yakıştı mı?
Mm-mm. Mavi ve beyaz sana yakıştı.
Mavi ve beyaz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.